Uzaktan eğitimde cep telefonunu veya tabletini amacı dışında kullanan öğrenciler konusunda ailelerin serzenişlerini çokça duyuyoruz. Bu videoda sizlere iPhone veya iPad üzerinden uzaktan eğitim derslerini işleyen öğrencilerin kullanmalarını istemediğimiz uygulamaları veya oyunları nasıl kısıtlayabiliriz ya da nasıl belirli bir süre kullanmalarına müsaade ederiz, ona bakacağız. Videoya geçmeden önce YouTube kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Teşekkür ediyorum abone olanlara. Videomuza geçelim. Bu ayarları yapmak için iPhone'dan ayarlar menüsüne giriyorum. A'da bulunan ekran süresi kısmına tıklıyorum. Daha sonra bir uygulamaya veya uygulama kategorisine sınır koymak için uygulama sınırları menüsüne basıyorum. Ve sınır ekle seçeneğini seçiyorum. Burada istersem tek bir uygulamaya sınır koyabileceğim gibi istersem bir kategoriye de sınır koyabilirim. Örneğin öğrencim sosyal medya uygulamalarında çok fazla vakit geçiriyorsa ben sosyal ağ kategorisini komple sınırlandırabilirim. Bakın, sosyal ağı seçtim. İleri düğmesine bastım ve günlük sosyal medyada öğrencime sadece otuz dakika vakit geçirmesi için bir sınır ayarladım. Sağ üstte bulunan ekle düğmesine basarak bu sınırı ekledim. Artık öğrencim Instagram, Twitter, Facebook veya WhatsApp gibi sosyal medya uygulamalarının tümünde sadece otuz dakika vakit geçirebilecek. Peki tek bir uygulamayı nasıl sınırlandırabilirim? Geri düğmesine basıyorum. Yeniden uygulama sınırlarına giriyorum ve sınır ekle seçeneğiyle istediğim, sınırlamak istediğim uygulamayı buluyorum. Örneğin oyunlar kategorisinden Pac-Man uygulamasını çok fazla oynamasını istiyorum. Uygulamayı seçiyorum. Aynı yöntemle ileri düğmesine basıyorum ve günlük öğrencimin sadece bu uygulamada on beş dakika geçirmesini istiyorum. Sağ üstte bulunan ekle düğmesine basarak bakın artık Pac-Man oyununa günlük sadece on beş dakika sınır koymuş oldum. Peki sınırı kaldırmak istediğimde ne yapacağım? Sınırın üzerine tıklıyorum ve açılan menüden sınırı sil diyerek bu uygulamaya ait sınırı komple silebiliyorum. Bakın artık sizler de uzaktan eğitimde cep telefonunu veya tabletini amacı dışında kullanan öğrencilerin çok sıklıkla kullandığı, vakit geçirdiği uygulamaları sınırlandırabilirsiniz.